Soğuk kardeşim.
Abi ben koşacağım, top konuşacağım ama.
Soğuk. Soğuk öldü burada. Bu barakida oturuyorum ben burada.
Baraki oturacağım.
Öldürdü çadırda. Çocuk öldü. Yatıyorum da ben. Sabah kalktım çocuk öldü. Ben bilmiyorum baş.
Donmuş mu?
Donmuş, donmuş, donmuştur.
Ha, donmuş donmuş ha. Donmuş.
Soğuk, dünya soğuktur. Donmuş ha? 2 aydır, 2 de ay.
Aki alavay.
2 aydır. Cıbka cıbka 2 aydır.
Babası siz misiniz?
Ha, babası Hasu.
Ha. Ben Türk'ü bilmiyor abi.
Arabi Arabi. Bu babası, babası oğlu.
Türk'ü bilmiyor ben.
Sabah kalktığınızda
Sabah kalktı.
Sabah kaldım ya oldu.
Bu yatıyor yani sabah da kalktı öldü.
Bu yatıyor benim sabah kaldı oldu.
Baraka çok sıcaktır.
Haberi yok.
Baraka çok sıcaktır. Ev lazım, ev lazım. Odun yok, hepsi yok. Ben Suriyeli ya, ne yapıyorum ya?
Biz Suriyeliyim abi.
Ha burada çadır oturmam. Ya ev yok, çadır yok.
Benim gidelim eve bilmiyorum.
Eve gidiyor, çok sıcaktır. Soba yok, odun yok, komar yoktur. Yardım yoktur burada. Aa bak la bak.
Ha bu Türkiye bu konu bu Türkiye konu.
Evet abi, şu anda biz Suriyeliyiz, burada yatmıştık. Hemen çocuklar bir bayan da doğum yapmıştı, soğuktan öldü. Soğuktan öldü yani.
yeni mi doğum yapmıştı?
Evet, yeni doğum yapmıştı, hemen öldü yani soğuktan.
2 aylık mıydı?
Evet, 2 aylık. 2 aylık hemen yani öldü. Sabahla soğuktan öldü. Evet öyle.
Telefon verim aygır gar aygır ayrı gar nere gar.
Evet ambulansla telefon açmışlar.
Telefon.
Ambulans götürdü yani onu. Bebeği. Hastahaneye götürmüş.
Hastaneye getirdi. Anne
Evet abi.
Annesi nerede?
gitti.
Annesi onunla beraber gitti, hastahaneye gitti.
Beraber gitti hastaneye.
Evet abi öyle.
Bu Akku abi. Bu İslam abi. Bu Mahmanur.
Halim bak halim.
Bu Mahmanur'dur ha.
Şahit var var.
نحن ميتين هنا.
Eyvallah.
والله نحن السوريين ما بيعطونا.
متنا متنا نحن متنا وين متنا كثير هذا. Yavaş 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 oldu.
لا عرف يا دايرة.
Gir içeri abi. Baba çakırma
Abi.
Haydi çık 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 çık.
Abi.
Çocuk arka He.
Benim altı çocuğum var ha.
Çık.
Abi yok. Gaz yok, tip yok.
Yatak yok, elbise yok.
Kumar yok abi. Soğukta çocuklar ölüyor. Burada hastahane gitti biz ya. İşte kabul etmedi yani. Dedi ha, soğukta olmuş ha. Kimlik yoktur.
Bu çadırda mıydı?
Burada oldu ya. Soğukta olduk. Ne kömür var, yatak bile yok. Orada hepsi erzak geliyorlar burada Suriyeliler yardım ile bize bir şey vermiyorlar yani. Çocuklar hasta oluyor.
Burada Suriye'de, Türkiye'de geldik, kaçtı geldik. Savaş oldu, biz Ankara'da geldik. Kartona bize yasak oldu. Karton yasak oldu.
Yasak ettiler bize, iş yok.
Bize iş yok, bir şey yok. Kartonlar.
Hurdayı yasak ettiler bize.
Kartonlar.
Şimdi kartonları satamıyoruz, böyle durmuşuz soğukta.
Ha abi ha.
Çoluk çocuklarımız hep söylüyorlar soğukta.
Hep söylüyorlar, hep söylüyorlar.
Öyle.
Para yok.
Bak yardım da edemiyorlar bize. Kömür yok, odun yok.
Nereye gitti ekmeği parası, nereye gitti, nereye geldi?
Böyle.
Ayakkabıyı çek. Çek ayakkabıyı çek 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 çek. Ayakkabı yok ha. Çorap yok.
İlk savaştan kaçan Suriyeliler burada yaşam mücadelesi veriyor. Ama verdikleri o mücadele sanıldığı kadar kolay değil.
Ne diyeceksin?
Bu soğuk havalarda en çok onlar zorlanıyor. Üstlerinde doğru düzgün giyecek kıyafetleri yok, yiyecek yemekleri bile yok. İşte sabah
Çocuklar iş arıyor, iş vermiyorlar. Sen kimliğin yok vermiyorlar. Çocuklar kurda yapıyorlar, soğukta gitmiyorlar. Kömür yok abi, yatak.
<laughs>